beş yüz kilometrelik deneme sürüşünden sonra kontrol için açıyorum. Delikli tasın içi herhangi bir toz yok beş yüz kilometrede. Oluşan tozların rahat çıkması için şu köşe delikleri büyütüp havşağıyla kavis vermiştik. İlave olarak da orijinal balatalara şu şekilde tozların balata yüzeyinde değil aralardan kalıp şu kanal boyunca tasın dışına atılması için kanal açmıştık. Balatalarda herhangi bir problem yok beş yüz kilometrede. Biraz daha deneyip ilave bir video daha çekerim. Biraz daha yakından göstermek için dışarı aldım grubu. Bunlar orijinal balatalar. Şablon çıkarıp bu şekilde arabalardaki orijinal debriyaj balataları gibi kanallar açtık. Tozların aradan tahliyesi için balatanın yüzeyinde kalmasın, aralara girsin, bu şekilde dışarı atılsın diye. Tasımız zaten delikli tas. Harici olarak da köşelerde birikecek olan tozların çıkması için havşa başlı deliklerimiz var. Şu an bu haliyle beş yüz kilometre kullandım. Meraktan açtım içini. En ufak bir toz birikintisi görmedim. Denemeye devam. Bu orijinal tasımız. Bunu bendeki performans için kullandığım delikli tasa bakarak bir şablon çıkardık. Ona göre delikler açtık balatanın bastığı yüzeye ve toz tahliye delikleri. Daha sonrasında bunda da balansını aldık. Şu an Xmax iki yüz ellisi olan arkadaşta kullanıyoruz bunu. Karbon balatalarla beraber. O da yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz kilometre yol yapmıştır. Bir problem yok. Bayağı memnun kaldı.